Rotamızı oluşturduk. Türkiye turnemiz hız kesmeden devam ediyor diyoruz. Ve rotamızda aynı şekilde Balıkesir'imizin incisi Ayvalık'tan seslenmiş olacağım sizlere. Sizlerin de şu anda ekran başında görmüş olduğunuz gibi tam olarak öyle bir konseptteyim aynı şekilde. Güzel bir konuk evinde misafir olduk. Aslanım bizlerle beraber işletme sahibimiz. Gelin bakalım bu güzel işletmesi nasıl hizmetler veriyor, ne gibi kişiler misafir ediyor, hepsini beraber değerlendirmiş olalım diyoruz. Aslanımcığım, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Siz de bize hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok sağ olun. Bize çok güzel bir şekilde ağırladınız. Öncelikle buradan bahsetmek istiyorum.
Estağfurullah.
Teşekkürlerimi sunmak isterim aynı şekilde.
Rica ederim. Zevk.
Şimdi çok güzel bir sektörünüz var aslında. Bir işletmeniz var.
Evet.
Tam da Ayvalık'ta. Aslında herkesin bir hayalidir belki de ya da bir içinden geçmiştir. Ama siz bunu yapmışsınız. Nasıl başladık biraz sizi tanıyalım. Ondan sonra burasının hikayesini almış olalım açılış sürecimizde.
Vallahi benim turizm geçmişim e, Ayvalık'tan önce Bursa İznik'te başladı.
Hı hı. Hı hı.
Kırsal turizm, bungalov, dağ evi olarak e, altı yıl yaptım.
Hı hı.
Yani İstanbul'dan iki bin on dokuzda çıktım ve beyaz yaka, kurumsal herhangi bir hayat, trafik, hiçbir şey, stres, hepsine bir çizgi çekip İznik'e yerleştim.
Güzel. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
altı yıl orası miadını doldurdu. Ayvalık'ı çok seviyordum.
Bir Ege kasabası, Rum havası değil mi biraz?
Aynen. Her sene tatile geldim yer.
Hı hı.
Dedim ki neden orada yaşamıyorum ki?
Hı hı.
<laughs> Zaten İstanbul'a bir daha dönemeyeceğim. Dönmeyeceğim, istemiyorum.
Kaotik bir yapısı da olduğu için biraz daha.
Aynen öyle. Sonra Ayvalık'ta da zaten turizmde olduğum için kırsal turizmden biraz da şöyle pansiyonculuğa, böyle aile işletmesi gibi insanlarla sosyalleşebileceği, böyle daha iç içe olabileceğim bir yaşantı istedim ve burası denk geldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yer açmaya karar verdik aslında.
İyi ki burası oldu.
Çok güzel bir yer bu arada. Geldiğimizde de biz size söyledik. Ciddi anlamda o otantik duyguyu, o Ayvalık sokaklarını sonuna kadar yaşayacağımız bir lokasyon diyebilirim izleyenlerimiz için de.
Evet. Evet, tam Rum sokaklarında, Ayvalık merkezde.
Evet, kesinlikle. Evet, o kokuyu içimize çekebiliyoruz aslında.
Evet, evet.
Gezerken de burasının ambiyansı da.
Evet.
Öncesinde burasını tanımaya yönelik mimari dekorasyondan e, biraz almak istiyorum. Zaten alanınız. <laughs> Neler yaptık burasını dekore ederken? Biraz bahsedebilir misiniz?
Biraz banyo tadilatlarımız oldu.
Hı hı.
Tarihi yapı olduğu için çok dokunamıyoruz bu arada.
Evet. Tabii.
Tescilli bir binadır. bin sekiz yüz seksen bir yapımı bir Rum konağı burası.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Orijinal dolapları e, hala duruyor.
Hı hı.
Gömme dolapları. Onlar hiçbir şekilde dokunmadık. Sadece banyoların dokunulmuş kısımlarını biraz elden geçirdik ve geri kalan benim kendi zevkime göre süslemem.
Hı hı. Hı hı. Tablolar, çiçeklerimiz değil mi aynı şekilde?
Aynen.
Tam buraya uygun.
Görmek istediğim renkler, e, kontrastlar yaratmaya çalıştık.
Hı hı. Cıvıl cıvıl yapmışsınız ama. Her renk var böyle tam o sokak.
Teşekkür ederim. Daha da yapacağız, devam ediyoruz.
Değil mi? Daha devam edeceğiz aynı şekilde.
<laughs> Çok yeniyiz zaten biliyorsunuz ki.
Gayet güzel. Şimdi biraz odalarımızdan bahsetmek istiyorum.
Tabii ki.
Kaç kişi ağırlayabiliyoruz? Kaç odamız var? Nasıl bir seçenek sunuyoruz misafirlerimize aynı şekilde? Bunlardan bahsedelim.
Seçeneğimiz bol Aylin Hanım.
Hı hı.
Şöyle iki tane bu konakta iki artı bir Rum dairemiz var.
Hı hı. Güzel.
Mutfaklı, banyolu, hani ev olarak veriyorum ben. Öyle bir pansiyonculuk zihniyeti değil.
Hı hı. Evet.
Apart da demeyeyim, oralar ev çünkü.
Tabii, evet.
<laughs> Arka tarafta bir binamız daha var, bizim ek binamız.
Evet.
Orada da oda banyo konsepti.
Hı hı.
Onun da bir tanesi mutfaklı. Yani aslında seçeneğimiz bol.
Hı hı.
Yani isteğe göre.
Evet.
Hani pansiyon odası isteyen iki kişi olur.
Hı hı.
Burası büyük gelir. Mutfaklı istiyorum der, o var.
Hı
Küçük sadece yataklı isterim var.
Hı hı. Gayet güzel. Kaç oda oluyor totalinde peki onlara baktığımızda?
İki tane iki, iki artı bir daire ve dört tane pansiyon odası.
altı yedi odamız aslında kapasite olarak var diyebiliriz değil mi aynı şekilde?
Doğru. Yani şöyle aynı anda on altı kişinin konaklayabileceği bir yer burası.
Ha, güzel, on altı kişi gayet güzel. Büyük aileler de geliyordur değil mi buraya aynı şekilde böyle cümbür cemaat aynı şekilde.
Tabii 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 evet. Bu arada evcil hayvan da kabul ediyoruz.
Ha güzel, evet onu da söylemiş olalım.
Patili dostlarımızı da bekleriz.
Seviyoruz aynı şekilde.
<laughs> Aynen.
Gayet güzel. Peki kişilere sunduğumuz olanaklardan biraz bahsetmek istiyorum Aslı Hanım. Ne gibi olanaklar sunuyoruz?
Tabii ki.
Örneğin kahvaltı, Wi-Fi gibi. Hani spesifik var mıdır?
Hı hı.
Neler sunmuş oluyoruz o noktada?
Wi-Fi'miz var. E, ortak mutfağımızdaki e, kettle, fırın, buzdolabı, kahve makineleri, bardak, çanak ne varsa onları kullanabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu ortak alandan bahsediyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda arkadaki mutfakta da var zaten.
Hı hı.
E, onun haricinde ha teraslarımız var.
Terasımız da var sanırım değil mi aynı şekilde?
İki tane teras.
Ortak alan da var.
Bu avluyla birlikte arkadaki e, taş avlu.
Hı hı. Hı hı.
E, kahvaltı isteyene e, genelde Ayvalık'ın lezzetlerini <laughs> keşfetmeye geliyorlar.
Değil mi? Tostu özellikle belki sabah kahvaltısında.
Aynen Sa- sabah sekizde çıkıp bir daha hani akşam sekize kadar gelmedikleri için tamam diyorum, ona göre fiyatlandırma oluyor.
Hı hı. Hı hı. Ama isteyene de tabii kahvaltı sunabiliyoruz o noktada.
İsteyene aynen öyle. Mesela ekipler geliyor, onlar diyorlar ki işte pazar kahvaltısı istiyoruz, bir gece kalacağız ve on beş kişiyiz, sadece biz kalacağız.
Hı hı. Hı hı. Bir organizasyon gibi.
Okey, onlara bir uzun masa o şekilde yapıyoruz serpme kahvaltı.
Hı hı. Gayet gayet güzel aslında.
Aynen. Aslında op-, çok opsiyonlu, çok ciddi köşeleri, kuralları olmayan serbest, e, kendinizi evinizde hissedebileceğiniz.
Hı hı. Hı hı. Gayet rahat, konforlu. Hı hı.
Zaten başka türlüsünü ben yapamazdım. <laughs> Yani keyif alabileceğim konsept.
Evet, yok güzel. Enerjiniz de gayet güzel. Eminim ki bu yansıyordur zaten kişilere de değil mi size, size karşı da?
<laughs> İnşallah onlardan aldığım enerjinin karşılaması geldi bizimki.
Gayet güzel, gayet güzel gidiyor. Kedimiz değil mi? Aynı şekilde yine vardı zaten.
<laughs> Çok kedimiz var.
Evet.
Ayvalık'ın kedisi meşhur.
Pati dostuyuz. Şimdi o noktada tabii şöyle bir şey de oluyor. Ayvalık'tayız. E, merkeze yakın da bir yerdeyiz tam olarak.
Evet.
Burada neler yapabiliriz geldiğimizde, bu konakta kaldığımızda? Yakın çevremize neler var?
Müzelerimiz var.
Hı hı.
E, hatta hepsine yürüme mesafesindeyiz, öyle söyleyebilirim.
Güzel. Hı hı.
Tarkiya Kız Kilisesi var.
Hı hı.
Pazartesi hariç bütün günler açık ziyarete.
Hı hı.
Müze kartlar geçerli. Onun haricinde zaten Ayvalık sahil bize üç buçuk dakika yürüyerek.
Evet. Yürüyerek. Hı hı.
Plajlar beş on dakika yürüyerek.
Hı hı.
Ee, bütün sosyal alanlar burada aslında. Eski mahalleler, takı dükkanları, el sanatları, resim, heykel atölyeleri, seramikçiler, çiniciler bol miktarda.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Ee, onların hepsine işte bu ara sokaklarda rastlayabilirsiniz. Biz de onlardan biriyiz şu anda burada.
Rastlayabiliyoruz. Güzel, yürüme mesafesi olması daha iyi aslında.
<laughs> Her yer yürüme mesafesi.
Kişiler çünkü çok arabayla gitmek istemeyebilirler tatile geldikleri için.
Tabii. Evet.
Ee, bir de otopark sıkıntısı olabiliyor biliyorsunuz.
Aynen. Bu Rum sokaklarında biraz otopark sıkıntısı.
O yüzden yürüme mesafesine diyelim.
Ha, Sarımsaklı tarafında yüzmek isteyenler araç kullanacak ya da Cunda'yı ziyaret etmek isteyenler.
Hı hı. Hı hı.
Onun harici Ayvalık'ta yapılacak her şeyi buradan yürüyerek yapabilirler.
Burada yapabilirler.
Aynen öyle.
Gayet güzel. Rezervasyon süreçlerimizden biraz bahsetmek istiyorum. Ne kadar öncesinden size haber vermeleri gerekiyor?
Şöyle aslında takvim müsaitse aynı gün gelebiliyor.
Hı hı.
Ben sürekli hazır bekliyorum, problem değil.
Ha, öyle o şekilde. Hı hı.
Her an hazır bir şekilde Misafirimizi açığız yani.
Hı hı. Hı hı. Gayet güzel. Yabancı turist geliyor mu peki buraya yerli halkın dışında? Yabancı turist ağırladınız mı hiç, var mı?
Bir kere Hollandalı bir misafirimiz oldu.
Hı hı.
Onun haricinde zaten iki aydır açığız biz.
Hı hı.
Bekliyoruz, gelecektir.
Ha, şimdi kışın tabii burası biraz da atıl kalmış olabiliyor. Yaz kadar yoğun değil diyelim.
Evet.
Neler yapacağız kışın burada? Biraz onlardan da konuşmak istiyorum.
Aslında biz kışın için çok heyecanlıyız.
Hı hı.
Burasını ben bir etkinlik oteli olarak hayal ettim.
Hı hı.
Biraz workshoplar, biraz etkinlikler.
Ha, güzel. Evet.
Buranın yerel halkına da hitap edecek. Çünkü on iki ay e, burada aktif bir şekilde ben çalışıyor olacağım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yazın zaten belli bir müşteri kapasitemiz var.
Hı hı.
O etkinliklere pek zamanımız olmayacak.
Evet.
E, ya da kafa dinlemek isteyen misafirlerimiz olur. Bizim etkinliklerimizde ses olur, işte atölyeler, el işçilikleri, sanatsal işler, tadım e, workshopları, bir sürü plan var kafamda.
Evet. Hı hı. Atölyeleri.
Hani istemeyecek insanlar olacaktır.
Hı hı.
O yüzden biz o gruplara kapatabileceğimiz günleri, atıyorum bir on beş kişilik grup iki günlük bir atölye için gelecek.
Hı hı. Güzel.
İşte hocalarıyla birlikte. Zaten bu arada çoğu arkadaşım burada workshop yapacak.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir datam var İstanbul geçmişimden.
Hı hı.
Çok daha keyifli olacak efendim.
Kişileri aynı şekilde burada ağırlayacağız diyebiliriz o konuda.
Evet, evet.
Gayet güzel. Çok teşekkür ederim bu güzel sohbetiniz için Aslı Hanım.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Enerjiniz harika.
Sizin enerjiniz bana yansıs. Ben çok memnun oldum. Çok keyif aldım. Hiç kasılmadım. Çok rahatım şu an. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Gayet güzel. Biz de sizlere davetsiz misafir ekibi olarak başarılar dolu bir hayat dileyelim aynı şekilde.
Çok teşekkür ederim. Ben de size diliyorum.
Çok sağ olun. Evet efendim, bizler bugün Balıkesir'imizin Ayvalık ilçesinden seslenmiş olduk sizlere. Sizler de deniz, kum, güneş eşliğinde bu güzel konakta e, konaklamak istiyorsanız hepinizi bekliyoruz diyoruz. Ben Aylin Yıldızlı. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.